Burası Erding, Münih'in bir ilçesi. Burada görüldüğü gibi insanlar buralarda hep doğal taş kullanmışlar. Şehrin eskiliğini ve tarihi yüzünü yaşatmak ve insanlara anlatmak için doğal taşı tercih ediyorlar. Burada da görüldüğü gibi bizim ürettiğimiz sekiz onların yanında on beş on yedilerle oyuk gibi yapılıp yanına bordür. Burada da kaldırıma farklı şekilde, e, dört altı küp taşlarla, e, kiremit sonradan yapma kırmızı tuğlalar uygulanmış. Burada da yine dönüşler, otoparklar hepsi en güzel şekilde birbirinden ayrılıyor. İnsanlar araçlarını nereye park edeceklerini, hangi haznenin içine park edeceklerini burada bu ayrımlarla daha iyi görüyorlar. Burada sekiz onlardan sonra dediğim gibi on beş on yediler kullanılmış. on beş on yediden sonra bordürler, bordürden sonra da on beş on altı dediğimiz büyük küpler kullanılıp otoparklar bu şekilde ayrılmış. İnsanlar araçlarını rahatça park edip görüp nereye park edeceğini o şekilde bir yol izliyorlar. Doğal taş bizde gittikçe yerini beton parkeye bırakıyor. Bu da Avrupa'daki güzel şehirlerden bir tane örnek. Mazgallar, yağmur giderleri hepsi gayet güzel ko-, konumlandırılmış. Sular hiçbir yerde birikme yapmadan direkt içeriye gidiyorlar.